Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Hizbullah duyurdu. Bir darbe daha. İsrail askerleri öldürüldü. Hizbullah, Lübnan'ın güneyinden İsrail'e yönelik saldırıları hakkında açıklama yaptı. AA'nın haberine göre açıklamada sınır hattında yer alan İsrail'e ait Ramim, Merç, Baruk, Mitan, Cerdah, Zirit, Ştula, Haleverde, Cel El Alem ve Bayda Blida askeri noktalarının uygun silahlarla ve güdümlü füzelerle vurulduğu ifade edildi. Ayrıca Er-Rahip askeri noktasına yapılan saldırıda en az 2 İsrail askerinin öldürüldüğü kaydedildi. Lübnan resmi ajansı NNA'da yer alan haberde ise İsrail'in Lübnan'ın güneyindeki bölgelere savaş uçaklarıyla yoğun saldırılar düzenlediği kaydedildi. İsrail savaş uçaklarının Lübnan'a ait Ramya, Zibkin ve Beyt Lif beldelerine hava saldırısı gerçekleştirdiği belirtildi. Saldırıda herhangi can kaybı yaşanmadığı aktarıldı. İsrail ordusu ve Hizbullah arasında 8 Ekim'den bu yana yaşanan çatışmalarda 93 Hizbullah mensubu, bir Lübnan askeri ve 6 İsrail askeri öldü. Çatışmalar ayrıca Lübnan'da 3'ü çocuk, 3'ü gazeteci, 23 sivilin, İsrail'de de 5 sivilin hayatını kaybetmesine yol açtı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.